Şimdi burada kimse yokken kaykayla şovumuzu yapabiliriz. Nasıl kanka? Abi zamanında az kaymadık yani, ayıptır söylemesi. Tabi bu modeller yoktu o zamanlar, eski küçükler falan vardı. Ama bunlarla da gördüğünüz gibi çok güzel kayılıyor. Vallahi kendi kendine hızlanıyor. Gayet güzel bir oyuncak. Tabi biraz çalışmak lazım. 42'den sonra zor oluyor.